Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. on üç yaşındaki Dylan Redwine iki bin on iki yılında Şükran Günü için hafta sonunda babasıyla mahkeme kararıyla görüşürken ortadan kayboldu. Dylan'ın birkaç yıldır boşanmış olan annesi ve babası Dylan'ın kayboluşunu duyurmak için Amerika'nın en meşhur programı doktor Phil'in programına katıldılar. İşte bu program sayesinde oklar yavaş yavaş doğru yere çevrilmeye başlamıştı. on sekiz Kasım iki bin on ikide on üç yaşındaki Dylan Redwine babası Mark Redwine'i ziyaret etmek üzere uçağa bindi. Dylan'ın anne ve babası on sekiz yıl evli kalmış ancak bir süre önce boşanmışlardı. Mahkeme kararıyla babasını bazı zamanlarda görme hakkına sahipti. Çok sayıda dağ, ağaç ve gölün bulunduğu oldukça izole bir bölge olan Vallecito, Colorado'da yaşıyordu. Mark Dylan'ı havaalanından aldı ve Dylan'a akşam yemeği için bir restorana gitmek isteyip istemediğini sordu. Dylan akşam yemeği için McDonald's'ı tercih edeceğini söyleyince oraya gittiler. Daha sonra da Mark'ın evine dönmeden önce bir market olan Walmart'ta durdular. Mesajlardan Dylan'ın o gece bir arkadaşının evinde kalmak istediğini ancak babasının buna izin vermediğini biliyoruz. Dylan'ın aslında babasının yanına gelmişken görmeyi dört gözle beklediği birkaç arkadaşı da vardı. Mark'a göre Dylan o gece oldukça erken bir saatte kanepede uyuyakalmıştı. Dylan'ın son iletişimi yirmi bir otuz yedide gerçekleşmişti. Dylan tatilde olmasına rağmen erken bir saatte uyumuştu. Dylan'ın günde birçok kez Facebook'a girdiği ve telefonundan arkadaşlarına mesaj attığı biliniyordu. Ancak on sekiz Kasım günü saat yirmi iki sıfır sıfırdan sonra telefonunda herhangi bir hareketlilik görülmedi. Ertesi sabah yine Mark'ın anlattığına göre işlerini halletmek için sabah yedi otuz civarında evden ayrılmıştı. Mark evden ayrılırken Dylan'ı kanepede uyurken gördüğünü hatırlıyordu. Adam şehirdeki işlerini bitirip saat on bir otuz civarında eve döndüğünde Dylan'ın evde olmadığını gördü. Mark ilginç bir şekilde paniklememiş, bunun yerine Dylan'ın arkadaşlarıyla gittiğini düşünmüştü. Yaklaşık bir saat kadar kestirmek için uzanmıştı. Mark'ın gerçekten de haberi yokken Dylan'ın bir arkadaşıyla buluşma planı vardı. Dylan o sabah bir arkadaşıyla sabah altı otuzda buluşacaktı. Ancak bu buluşmaya gelmedi. Cep telefonu kayıtları bu arkadaşının ona sabah altı kırk altıda neredesin diye bir mesaj gönderdiğini ve yanıt alamadığını gösteriyordu. Mark saat on iki otuzda on üç sularında uyandığında Dylan'ı hala hiçbir yerde bulamamıştı. Baba bunun üzerine evlerinde olup olmadığını öğrenmek için arkadaşlarını aradı. Hepsi de o gün Dylan'ı hiç görmediklerini ya da ondan haber almadıklarını söylediler.
Mark hemen eski karısı ve Dylan'ın annesi Elaine Redwine'a mesaj atarak oğullarının kayıp olduğunu bildirdi. Mark eski karısının çıldıracağını biliyordu ve onunla uğraşmak istemiyordu. Bu yüzden aramak yerine mesaj atmıştı. Dylan'ın kaybolduğu sırada zaten bir velayet sorunları vardı. Bu nedenle araları çok kötüydü. Tabii ki anne Elaine çocuğunun kaybolduğunu duyunca paniğe kapıldı ve etrafı aramaya başladı. Elaine hemen kolluk kuvvetlerini, Dylan'ın arkadaşlarını ve boşanma avukatını aradı. Bir yandan Mark da yetkilileri arayarak bir arama çalışmasının başlamasını sağlamış oldu. Mark müfettişlere Dylan'ın oltası da dahil olmak üzere eşyalarının kayıp göründüğünü, bu nedenle Dylan'ın balık tutmaya gitmiş ve kaybolmuş olabileceğini düşündüğünü söyledi. Dylan'ın annesi Elaine bunu hemen yalanladı ve Dylan'ın kendi oltasını bile bağlayamadığını ve balık tutmaya hiç ilgi duymadığını belirtti. Elaine gün boyunca Dylan'ın telefonunu defalarca aramaya çalıştı. Ancak kimse cevap vermedi ve telefonun yeri tespit edilemedi. Mark'ın telefon kayıtlarına göre Dylan'ın kaybolduğu gün ona birkaç mesaj göndermişti. Mesajlarda ofiste olduğunu ve kendisini araması gerektiğini yazmıştı. Ancak Dylan'dan cevap yine gelmemişti. Polis başlangıçta Dylan'ın evden kaçmış olabileceğine de inanıyordu. Bu teori yerel bir posta çalışanının Dylan'ın kaybolduğu sabah yol kenarında yürüyen iki çocuk gördüğünü iddia etmesiyle daha da desteklendi. Polisler çocuklardan birinin Dylan olduğuna inanıyordu. Bu noktada Elaine hemen bunu yalanladı. Polise ve medyaya Dylan'ın kaçmasının kesinlikle mümkün olmadığını ve kesinlikle annesini aramayı ya da mesaj atmayı unutmayacağını söyledi. Bu işin içinde başka şeyler olmalıydı. Dylan'ın kaybolmasından yaklaşık bir hafta sonra yirmi dört ve yirmi beş Kasım tarihleri arasında polis evi çevreleyen ormanlık alanda Dylan'ın kokusunu bulan arama köpeklerini görevlendirdi. Mark'ın balık tutma iddiası nedeniyle yakındaki Vallecito Gölü'nde dalgıçlar arama çalışmalarına katıldılar. Ama Dylan'a dair herhangi bir ipucu bulamadılar. Bu sırada F B I de devreye girdi ve toplum Dylan'ı aramak için bir araya geldi. Dylan'ın annesi Elaine de hiçbir ipucu bulunamaması üzerine artık Mark'ın Dylan'a bir şey yaptığına dair hisleri artmaya başladı. Elaine medyaya ilişkilerinin ne kadar gergin olduğunu anlattı. Elaine'e göre Mark kısa süre önce çocuklarının velayetini aldığı ve nafaka ödemek zorunda olduğu için kızgın olduğunu söyledi. Elaine ayrıca Mark'ın başka biriyle ilişkisine devam etmesine de kızgın olduğunu ve tüm bunların Dylan'a zarar vermesine yol açmış olabileceğini düşündüğünü söyledi. Mark bu iddiaları reddederek Dylan'a ne olduğu hakkında hiçbir fikri olmadığını, kendisinin bu işe karışmadığını anlattı.
Hatta Elaine'i suçlayacak kadar ileri gitti ve belki de babasını görmesini istemediği için onu bir yerlerde sakladığını iddia etti. Mark medyaya oğlunun kaçtığına inanmadığını, çünkü kaçacak bir şey olmadığını da söyledi. Dylan'ın kaybolması medyada anlaşamayan iki eski eşin tartışmalarını da ortaya serdi. Bu noktada ebeveynlerden hiçbiri şüpheli olarak görülmüyordu. Polisin de takip edebileceği bir ipucu yoktu. Dylan'ın nereye gittiği hakkında hiçbir fikirleri yoktu ve takip edecekleri bir yer de yoktu. Neredeyse sırra kadem basmış gibi görünüyordu. yirmi dokuz Kasım'da La Plata County Şerif Ofisi Mark Redwine'ın evinde bir arama emri çıkardı. Dylan'ın kanını yerde ve bir sehpanın köşesi gibi birkaç farklı yerde buldular. Başka da bir şey bulunmadı ve kan kesinlikle dikkat çekse de bu onlara bir ipucu vermek için yeterli değildi. İnsanlar kendi evlerinde her zaman ufak kazalar geçirirler. Polisler durumu böyle değerlendirdiler. Bir şüphe görmediler. Yapılacak başka da bir şey yoktu ve Dylan bulunmadığı için dava kapandı. Bir sonraki yılın Şubat ayında Dylan'ın kayboluşundan yaklaşık üç ay sonra Elaine ve Mark birlikte Amerika'da popüler bir program olan doktor Phil'in programına çıktılar. Mark programda şaşkın görünüyordu. doktor Phil onu ne kadar zorlarsa zorlasın Dylan'a ne olmuş olabileceğine dair gerçek bir fikir sunamadı. Elaine ise kendini sorumlu bir anne olarak gösterdi ve eski kocasından cevaplar istedi. Dylan'ı gören son kişiydi. Ona bakmaktan sorumluydu ve ona ne olduğunu bilmek istiyordu. Bölümün sonuna doğru doktor Phil, Mark'a Dylan'ın kayboluşuyla ilgili yalan makinesine girip girmeyeceğini sordu ve o da saklayacak bir şeyi olmadığını söyleyerek kabul etti. Ancak yalan makinesi testi sırasında Mark'a kendini teste girecek kadar iyi hissedip hissetmediği sorulduğunda buna negatif bir cevap verdi. Bu durumda makineye bağlanamazdı. Bu testin başarılı olması için önemli bir unsurdu. Mark bilerek duygu durumu hakkında yalan söylemiş olabilirdi. Baba böyle bir durumu bilmediğini söyledi. Bir gece önce az uyuduğu ve alkol aldığı için kendisini iyi hissetmediğini söyledi. doktor Phil ona teste daha sonra girmek isteyip istemediğini sorduğunda Mark da uygun bir zaman olmadığını söyleyerek yine teste girmeyi reddetti. Bu bölüm televizyonda yayınlandıktan sonra insanlar baba Mark'tan şüphe duymaya başladılar. doktor Phil bölümünden sonra Dylan'ın kaybolmasından yaklaşık yedi ay sonra yirmi iki Haziran iki bin on üçe kadar ortalık yine sessizliğe büründü. Evi çevreleyen dağlık alanda yapılan aramada iç çamaşırı, kulaklık ve giysi parçalarıyla birlikte Nike Jordan bir ayakkabı bulundu. Bölgenin cesedin atıldığı yer olabileceği düşünülerek bir arama köpeği getirilmiş ve arama sırasında Dylan Redwine'e ait olduğu teyit edilen birkaç kemik bulundu. O sırada Dylan'ın tüm kemikleri olmasa da kısmi kalıntıları bulundu. Kalıntılar bir dağda toprak yol boyunca engebeli bir arazide ortaya çıktı.
Polis ayrıca Dylan'ın kalıntılarının bulunduğu aynı bölgede hayvan dışkısı içinde bir parmak ya da ayak parmağı gibi olabilecek bir şey bulduğunu da bildirdi. Kalıntılar doğada bulununca bir hayvan tarafından Dylan'ın öldürülmüş olabileceği akıllara geliyordu. Bulunan kemiklerin incelenmesinin ardından bölge adli tabibi Dylan'ın hayvanlar tarafından öldürülmediği sonucuna vardı. Ancak kesin ölüm nedeni o sırada belirlenemedi. Dylan'ın kısmi kalıntılarının yanı sıra birçok kişisel eşyası bulunsa da polis ne olduğuna dair yeterli bilgiye sahip değildi. Mart iki bin on dörtte Mark Redwine'ın evinde ve beyaz Dodge kamyonetinde bir arama emri daha çıkarıldı. Polis Dylan'ın banka kartını ve Vallecito'ya yapılan seyahatin programını buldu. Bu aslında şüphe uyandırıcıydı. Çünkü Mark, oğlu Dylan'ın hiçbir eşyasının kendisinde olmadığını iddia etmişti. Tüm ipuçları bir araya gelmeye başlıyordu. yirmi dokuz Haziran'da Elaine Redwine eski kocası Mark'a karşı ölüm davası açtı. Bu dava daha sonra eyalet sınırlamaları nedeniyle reddedildi. Ancak on dokuz Ağustos iki bin on beşte Dylan'ın kaybolmasından neredeyse üç yıl sonra Mark Redwine resmi olarak oğlunun kaybolması ve ardından işlenen cinayetle ilgili şüpheli kişi olarak tanımlanmaya başladı. Dylan'ın kafatası ancak iki bin on beş yılının Kasım ayında Vallecito rezervuarının kuzeydoğusundaki vahşi doğada yürüyüş yapan evli bir çift tarafından bulundu. Kafatası Haziran iki bin on üçte ilk kalıntıların bulunduğu yerden beş mil uzakta bulunmuştu. Yine akıllara hayvan saldırısı gibi nedenler geldi. Uzmanlara göre bin dokuz yüz yılından bu yana Colorado'da sadece dört ölümcül vahşi ayı saldırısı olmuştu. Colorado'da şimdiye kadar dağ aslanları tarafından iki ölüm gerçekleşmişti. Ayrıca dağ aslanları ve ayılar insan kalıntılarını ya da çöp gibi küçük nesneleri alıp uzak mesafelere taşımazlar. Kafatasında yapılan incelemeye göre sert bir cisim nedeniyle travma izleri vardı. Yine de suçun arkasında kim var belli değildi. Dylan'ın kaybolmasından neredeyse beş yıl sonra yirmi iki Temmuz iki bin on yedide Mark Redwine sonunda tutuklandı ve oğlunun ölümüyle bağlantılı olarak cinayetle suçlandı. Mark Redwine suçlamaları kabul etmedi. Savunması Dylan'ın babasının evinden kaçtığı ve vahşi bir hayvan tarafından saldırıya uğramış olabileceği yönündeydi. Duruşmanın üçüncü gününde Dylan'ın abisi Corey mahkeme salonunu şaşırtacak bir ifade verdi. Corey'e göre iki bin on bir yılında Corey, Dylan ve babaları Mark'la birlikte yaptıkları bir Midwest gezisi sırasında Mark'ın gerçekten iğrenç bazı fotoğraflarını keşfetmişlerdi. Dylan o sırada sadece on iki yaşındaymış ve bu olay babasına olan bakış açısını tamamen değiştirmişti. Mark Redwine'ın kadın kıyafetleri giydiği ve bebek bezinden kendi dışkısını yediği fotoğraflar vardı. İkili kendilerini bir otel odasının banyosuna kilitledikten sonra Dylan bulduğu fotoğrafları Corey'e gösterdi.
Corey daha sonra cep telefonuyla fotoğraflarını çekmiş ve daha sonra bu fotoğraflar hakkında babasıyla yüzleştiğini anlatmıştı. Corey, Dylan ve Mark Redwine'ın birlikte bir gezide yalnızken Ağustos iki bin on ikide babasına uygunsuz fotoğrafların kopyalarını gönderdi. Corey ve babası arasında haliyle ciddi bir gerilim başlamıştı. Savcılık Dylan'ın öldürüldüğü gece babasına fotoğraflardan bahsetmiş ya da göstermiş olabileceğini, bunun da babasının şiddete başvurmasına ve onu öldürmesine neden olabileceğini öne sürdü. Tabii ki hiçbir zaman tam olarak ne olduğunu bilmek zor. Bunu ancak Dylan ve baba Mark bilebilirdi. Mark Redwine'ın savunma avukatları fotoğrafların Dylan'ın ölümüyle bir bağlantısı olmadığını söyledi ve Dylan'ın evden kaçıp kaybolduğunu ya da bir hayvan tarafından saldırıya uğradığını öne sürmeye devam etti. Uzmanlara göre Dylan'ın kalıntıları vahşi hayvanlar tarafından parçalanmıştı. Ancak aynı zamanda öldürüldüğü sırada meydana geldiği anlaşılan bir kafatası kırığı vardı. Kafatasında bulunan iki küçük iz bir bıçak veya keskin bir aletle yapılmış gibi görünüyordu. İnfaz ekibi Dylan'ın muhtemelen evde bir tür bıçak ya da keskin bir aletle öldürüldüğüne, bu nedenle kan bulunduğuna ve daha sonra kalıntıların ormana saçıldığına inanıyordu. Savcılar ayrıca Mark'ın sürekli bahsettiği kayıp oltayı Dylan'ı arama çalışmalarını kasıtlı olarak yanlış yönlendirmek için kullandığına inanıyorlardı. Dylan'ın kemiklerinin Haziran iki bin on üçte bulunmasından bir ay sonra Mark aniden oltayı garajında bulduğunu iddia etmişti. Oltayı müfettişlere teslim etti. Kayıp olta Mark tarafından her sorgulandığında defalarca anlatılan bir noktaydı. Mark'ın başka bir evliliğinden olan en büyük oğlu Brandon Redwine'ın ifadesi de dahil olmak üzere mahkemeye sunulan başka şüpheli kanıtlar da vardı. Brandon, Dylan'ın kısmi kalıntılarının Haziran iki bin on üçte bulunduğu gün ikisi arasında yapılan bir telefon görüşmesi sırasında babasının kendisine defalarca sert cisim travmasından bahsettiğini söyledi. Yaklaşık bir saat süren telefon görüşmesi sırasında Mark'ın duygusuz olduğunu da söyledi. Dylan Redwine'ın çek hesabındaki paranın neredeyse tamamının Ocak iki bin on üçte Mark Redwine'a ait bir hesaba aktarıldığı da ortaya çıktı. iki bin on yedi yılında başlayan duruşmalar bir daha uzamış ve Covid on dokuz pandemi zamanına denk gelmişti. Jüri adamı çoktan birinci derece cinayetten suçlu bulmuştu ama ceza davası başlayamamıştı. Birkaç Covid on dokuz kısıtlaması gecikmesinden sonra nihayet iki bin yirmi bir yılında yargılanmaya başladı. sekiz Ekim iki bin yirmi birde Mark Redwine en yüksek ceza olan kırk sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bir baba olarak oğlunu koruması gerekirken o canına kıymıştı.
Bu videoda Mark Redwine ve Dylan Redwine'ın çarpık ilişkisini izlemiş olduk. Mark Redwine'ın kötü bir baba olduğu ortada. Garip hareketleri vardı ve bu hareketleri Dylan öğrenince Dylan'ı ortadan kaldırmış olabilirdi. Aslında bu olay biraz da bizim ülkemizde yaşanan Narin olayına benziyor. Narin de bir anda ortadan kayboldu ve bugün hala katili kim bilinemiyor. Sadece cesedi bulunabildi. En azından Dylan kaybolduktan yıllar sonra katili bulundu. Belki yıllar sonra Narin'in katili de bulunur. Belki itiraf eder veya yetkililer daha iyi ipuçları bularak katilin kim olduğunu ortaya çıkarır. Tüm umudumuz bu yönde. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.